Os temporale'nin pars petrosa bölümünden bahsedecek olursak. Pars petrosa erişkinlerde tabanı, tepesi, üç yüzü iki kenar olan piramide benzeyen pars petrosa'ya piramis de denilmektedir. Uzun ekseni dıştan içe, arkadan öne doğru olan piramit, sfenoid kemiğin büyük kanadı, korpusu ve oksipital kemiğin pars basilaris'in oluşturduğu aralığa sokulmaktadır. Tepe apex partis petrosa denilen tepe noktası foramen lacerumu arka ve dış tarafından ne yapmaktadır? Sınırlandırmaktadır. Burada Canalis caroticus'un iç ağzı bulunmaktadır. Canalis caroticus'un iç ağzına ise apertura interna canalis carotis adı verilmektedir. Piramisin taban kısmı pars squamosa ve pars mastoideus ile kaynaştığı için görülmez. Şimdi piramisin ön yüzüne bakacak olursak, facies anterior partis petrosa. Facies anterior partis petrosa'da görülen önemli 6 tane oluşum vardır. Bu oluşumlar, birincisi Eminentia arcuata denilen yapıdır. Eminentia arcuata ön yüzün ortasındaki kabarık saha olup altında canalis semicircularis anterior bulunur. İkinci yapı tegmen tympani. Tegmen tympani Eminentia arcuata'nın ön dış tarafındaki düz saha olup burası cavitas tympanica'nın yani orta kulak boşluğunun üst duvarıdır ve çok incedir. Üçüncü oluşum Sulcus nervi petrosi majoris. Sulcus nervi petrosi majoris çok da belirgin değil ama Sulcus nervi petrosi majoris. Bu oluşum tegmen tympani'nin önünde bulunan bir oluktur. İçerisinden ise nervus petrosus major geçmektedir. Dördüncü oluşum Sulcus nervi petrosi minoris. Sulcus nervi petrosi minoris ise Sulcus nervi petrosi majoris'e paralel olarak bulunmakta ve dış tarafında yer almaktadır. Daha ince, daha sığ bir oluktur kendisi. Burada nervus petrosus minor geçmektedir. Beşinci oluşum Canalis caroticus'tur. Canalis caroticus kemiğin içinde seyreden bir kanaldır. Bu kanalın iç ağzına apertura interna canalis carotis adı verilmektedir. Dış ağzına ise apertura externa canalis carotis'i denilmektedir. İçerisinden neler geçmektedir? Arteria carotis interna geçmektedir. Son oluşuma bakacak olursak son oluşumun adı impressio trigeminalis'tir. Piramisin ön yüzünün tepesinde bulunan ve küçük parmak ucunun oturabileceği bir genişlikte olan sığ bir çukurdur ve canlı da bu çukura ganglion trigeminale oturmaktadır. Piramisin arkaya ve biraz da yukarı bakan yüzüne facies posterior denilmektedir. Facies posterior'da neler bulunmaktadır? Facies posterior